Merhabalar herkese. Bu aralar satranç dünyasında en çok merak edilen soruyla sizlerle birlikteyim. Çinli büyük usta Ding Liren adaylar turnuvasına katılabilecek mi? Aslında katılamayacak gibi gözüküyordu fakat Rusya-Ukrayna savaşı hakkında tweetleriyle gündeme gelen Sergey Karyakin FIDE etkinliklerinden 6 ay boyunca banlanınca, yasak men edilince daha doğrusu Ding Liren'e bir fırsat doğdu ve eğer Ding Liren dünya 3. sırasında kalmayı başarıp reyting olarak aynı zamanda da bu yıl içerisinde 30 tane oyun oynamayı başarırsa resmi etkinlikler içerisinde tabii ki adaylar turnuvasına katılabilecek, o son koltuğu kapabilecekti ve hemen Çinliler, aslında Çin Satranç Federasyonu bunun için çalışmalara başladı. Geçtiğimiz yılın sonuna doğru bir 4 oyun oynamıştı Ding Liren ve 26 oyuna daha ihtiyacı var. İşte bu 26 oyunda aslında bugünlerde oynanıyor. Ben bugün sizlerle Ding Liren'in Li Di ile oynadığı bir oyunu paylaşmak istiyorum bugün. Ve Ding Liren bu aralar harıl harıl oyun oynuyor diyebilirim. Resmi bir etkinlikte Çinli büyük ustalara karşı oldukça fazla oyun oynayacak veya en az 26 oyun oynayacak gibi gözüküyor diyebilirim. Gelin bu karşılaşmada neler olmuş bakalım. C4 ile başlamış Ding Liren, at F6'nın ardından at C3 İngiliz açılışını tercih ettiğini görüyoruz Ding Liren'in. E5'in ardından at F3, at C6'nın ardından da E4 geliyor. İngiliz açılışında 4 at devam yolu tercih edilmiş. Fil B4 ile beraber ata aslında bir baskı yapılınca D3 sürmüş burada Ding Liren. D6'nın ardından H3, kısa rokun ardından da fili E2'ye geliştirmiş. Beyazlar da kısa rokunu atmak istiyor hızlıca. Şimdi fil C5'e çekilmiş, F2'ye doğru bakıyor Li Di burada. Biraz adlı şey yapıyorum yani Ding Liren Dili diyesim geliyor ama Li Di orada bir terslik var. Kısa rok atıyor burada Ding Liren ve siyahların A5'i oynadığını görüyoruz. Aslında siyahların böyle klasik bir İtalyan açılışına çevirdiğini görüyoruz mevzuyu ama tabii ki beyazların buradaki piyon yapısı farklı ve fili E2'de içeride kalmış durumda. Fil E3 ile beraber gel filleri değişelim diyor Ding Liren. Kale E8'de alacaksan sen al, ben gelişimime devam ediyorum diyor siyahlar. Vezir D2 ile beraber şimdi H6'ya doğru bakan bir batarya elde edilmiş ve H6 piyonu sürüldükten sonra da beyazlar fil D1 oynamış. Ya o fili nereye koyacağız? O fili tabii ki A4 karesine doğru veya C2 karesine koymak istiyoruz. Yani ya böyle baktıracağız bir ara ya da böyle baktıracağız. Bunun kararını Ding Liren verecek. Fil D7 ile yoluna devam ederken siyahlar fil C2'yi koymuş burada Ding Liren. Hemen kale bağlantısı sağlandı ve at H5. At H5'in ardından tabii ki siyahlar şimdi beyazların sıkışık yapısından da kaynaklı bir şah kanadı hücumu deneyecek ama şah kanadına doğru bakışlar deneyecek ama şimdi bu at gidince ne hissediyoruz biz? Hem filin H3'e bakışları kıymetli oluyor, hem atın F4'e oturulabildiği yapılar var mı acaba G5'lerle beraber onlara bakıyoruz. Hem de işte vezir F6'lı, Fil H3'lü durumları düşünüyoruz. Böyle bir sürü atak formasyonu olabilir ki Ding Liren burayı şah H2 ile beraber peşinden önlemiş aslında. Burada direkt H3 piyonunu şahıyla da beraber savunmuş oldu. Şimdi at D4 hamlesine karşılık fil çarpı D4 alınmış ve E çarpı D4 ile at istenince at E2'ye geri dönmüş Ding Liren. Şimdi aslında beyazlar pek beyaz gibi kalmamış oldu ama herhalde Ding Liren'in açılış tercihi bu diyebiliriz. Vezir F6. Şimdi aslında biraz önceki şah H2 hamlesinin önemi biraz daha anlaşılıyor. Çünkü şah H2 olmasaydı fil H3 istekleri olacaktı. GH3'e çünkü vezir çarpı F3'lerle beraber beyazların şah kanadı dağılmış olacaktı. Ding Liren burada at FG1 hamlesini oynuyor. Aslında olay şu. Birazdan Ding Liren G4 oynamak istiyor. G4'ün ardından bu ata kaçacak yer kalmayacak. Bununla alakası ne? Çünkü vezir çarpı F3'ten de kaçmış oluyoruz. Aynı zamanda şimdi Ding Liren adına G4, F4'lerle beraber şah kanadından alan kazanmanın da sırası geldi diye düşünüyorum. Fil B4 ver veziri, vezir C1'e kaçıldıktan sonra B5 Li Di de şu anda çift filini aktifleştirmeye çalışıyor. G4 ile at istendi oyunun kritik anlarından bir tanesi. Çünkü atın kaçabileceği herhangi bir yer yok. At F4 de tutulu olduğu için yapabileceğimiz bir şey yok. Ne yapıyor Li Di? Li Di tabii ki bunu hesaplayabilecek 2600 düzeyinde bir büyük usta ve B çarpı C4 ile yoluna devam ediyor. G çarpı H4 Ding Liren atı aldıktan sonra ise D5. Li Di'nin gerçekten önemli atak fırsatları var. Nedir onlar? Vezir H4'lerle beraber H3'e bakabilir. Şimdi fili için aynı zamanda D6 karesini boşalttı ve eğer sen E çarpı D5'te devam edersen enteresan ama kale çarpı E2, at çarpı E2 ve vezir H4'te devam edebiliyor. Dediğim işte H3 istekleri, fil D6 gelişleri, kale E8 ile beraber hem buraya basılması hem de o kalenin E hattından tabii ki aktarılabildiği kareler çok önemli olacak. D5'in ardından burada tabii E çarpı D5 almıyor Ding Liren, at G3 oynuyor. At G3 ile beraber aslında her yeri sağlamlaştırdık. G1'deki atın da sürekli H3 tuttuğunu görüyoruz artık. D çarpı E4 almış burada Li Di ve D çarpı E4'ten sonra kale B8. Kale B8'in ardından yani şu bakışlar tabii ki rahatsızlık verici olsa gerek beyazlar adına. B2 piyon isteği, şahın ikinci yatayda olması, bakalım neler olacak derken beyazlar bir de F4 sürüyor. İkinci yatay zayıfladı ama beyazlar şah kanadından alan almaya devam ederken şimdi bu piyonlardan korkmalı mıyız? Ama siyahlar da diyor ki benim de böyle piyonlarım var ve D3 ile beraber fil isteniyor. D3 ile fil istenince E5 ile öncelikle benim isteğim senin istediğini döver diyor Ding Liren. Vezir nereye kaçmış? Vezir B6'ya kaçmış. Vezir B6 ile beraber şimdi tabii hem böyle bir önemli çapraza bakıyor hem de burada B2 istekleri birazdan devam etmiş olacak. Fil D1, fil kaçıldıktan sonra fil C5 oynuyor şimdi Li Di ve bir taraftan B2 baskısı, diğer taraftan da G1'e doğru bakan bir batarya elde etmiş oldu. Kale B1 piyon savunuldu. Fil C6 ile beraber fillerin çaprazları gerçekten çok güzel gözüküyor. Fakat beyazlar da at F3 ile beraber yavaş yavaş atlarını ilerideki piyonlarına doğru bağlamak isteyecek. Fil D5'in ardından Şimdi at F5 hamlesi geliyor. At F5 ile beraber dediğim gibi atlar daha iyi yerlere yavaş yavaş kondu gibi gözüküyor ve burada açıkçası bu atın hem G7'ye hem H6'ya bakması kritik oluyor burada. Fil E4, fil E4 ile beraber ata bir baskı var. At 3 H4 oynandıktan sonra da şimdi siyahların hamlesi D2 olmuş. D2 yine oyunun kritik anlarından bir tanesi. Çok fazla taktik tema var oyunda. Bir taraftan vezir isteniyor, bir taraftan kale isteniyor. Ne yapmak lazım? O hamle Ding Liren'den geliyor. Vezir çarpı C4 ile beraber. Vezir çarpı C4, Ding Liren B1'deki kaleyi feda etti. Fakat Ding Liren ne düşünüyor? Fil çarpı B1'in ardından fil B3 hamlesini düşünmüş. Bir taraftan kale B1 istenirken diğer taraftan D2'nin D1 sürüşü de aynı kaleyle tutulurken diğer taraftan F7'ye doğru bakış var. Bakıştan da ziyade aslında beyazlar vezir F7, vezir G7 ile rakibini mat etmek istiyor. Ve siz burada ya basit bir şekilde diyemiyorsunuz ben kale F8'de tutayım. Kale F8'in ardından çünkü kale çarpı B1 alınıyor öncelikle ve ardından şimdi belki G7 karesine kale ile kale G1 ile bakamıyoruz çünkü burada fil bakıyor ama biz bir anda veziri dönebiliyoruz oraya. Mesela vezir E2, vezir F1 ile beraber belki bu karelere veziri döndürüp bakışlarla beraber beyazların çok kuvvetli şansları olurdu orada. Fakat Li Di burada önemli bir hamleyi, en doğru hamleyi buluyor. Vezir E6. Vezir E6 ilk başta baktığımızda çok saçma gibi gözüküyor. Çünkü vezir çarpı C5 aldım fili, bir de üstüne veziri istedim. Bir de üstüne hala bunu istiyorum. Neler oluyor burada? Neler olduğunun cevabı Li Di tarafından geliyor. Kale çarpı B3 fedasıyla birlikte. Kale çarpı B3'e sen A çarpı B3 alamıyorsun. Çünkü fil çarpı F5 ile beraber baktığın zaman materyal olarak eşit konumlar ama D2'de bir piyon var ve bu D2'deki piyonu hemen kale D8'lerle beraber destekleyip burada siyahların üstün bir vaziyete geçtiğini görebilirdik. Kale çarpı B3'e bu yüzden kale çarpı B1 alınmış Ding Liren tarafından ve Li Di'de D2'de benim bir vezirim var diğer dercesine aslında kale çarpı B2 vuruyor. Kale çarpı B2, kale çarpı B2 alamıyorum. D1 vezire çıkılıyor. Bu yüzden kale D1 ile tutmak zorundayım. Şimdi tahta ne hale geldi? Kaleye 2 at var. Tamam ama D2'de bir piyon var ve bu D2'deki piyonu siyahlar işletebiliyor mu? Bu atların bir mat hücumu gerçekleştirebilecek kadar kuvveti var mı? Hepsini birlikte görmüş olacağız. Li Di burada vezir B6 ile diyor ki gel vezirleri değişelim. Vezirleri değişeceğiz. Vezir B6, C B6 ile beraber diyor ki benim AB piyonum var. Buradan da bir geçer elde edeceğim. D piyonum da var. Fazladan iki tane vezirim var. Ding Liren Elo kazanacağım diye geldi. Elo kaybederek gidecek herhalde bu turnuvadan diyor. Fakat Ding Liren'in burada önemli bir hamlesi var. Vezir C3. Vezir C3 ile beraber şimdi hem D2 piyonuna bakıyor hem de aslında olay şu.
Veziri bir anda G3'e aktarıp yine G7 isteklerini tekrarlayacak. Şah kanadını yine abluka altına almış olacak. Yani veziri bir şekilde herhangi bir taşını G hattına aktarabilse beyazlar çok büyük üstünlükler eline geçirecek. Ama şu ana kadar başaramadı onu ki Ding Liren yine burada vezir C3 hamlesi yerine, tabi vezir C3'ün bir diğer yanı da şunu söylemem lazım. E6 hamlesi de çok güzel gözüküyor. G7'ye doğru bakışlar. F6'yı sürdürüp vezirin burasına bakışını kapatıp ardından vezir G3 hamlesi gerçekten beyazlar adına çok güzel gözüken bir konum olurdu. Fakat Ding Liren burada vezirleri değişelim ne olacak gidiyor ve hemen A4 oynuyor A2 piyonunu bırakmamak adına. F6. Şimdi aslında Li Ding'in olayı nedir? Li Di'nin olayı bu piyonu vezire çıkabilmek. İki tane de kalesi var. Keşke kale C8, kale C1 oynasak da vezire çıkabilsek veya bu kaleyi düşürebilsek bir şekilde, ama kale C8 oynayamıyor Li Di çünkü at E7 çatallar var. Madem oynayamıyorum ben de kaleyi E hattından aktarmak isterim. E hattından canlandırmak isterim o kaleyi diyor. F6'nın ardından at D6 ile kale istenmiş. Kale E6'nın ardındansa at G6. Şimdi bu at G6'dan sonra aslında tahtaya tekrar bakmak gerekti. Çünkü şimdi bu at burayı tuttu. Diğer at böyle geldi. Bir anda o iki at, yani o atlar bir ara şöyle falandı. Ve bir anda Ding Liren o atları inanılmaz doğru yerlere oyun sonuna doğru sürmeyi başardı ve şimdi sanki siyah şahın güvenlikle alakalı problemleri var gibi gözüküyor. Ve eğer <laughs> düzgün bir şekilde 8. yatayı değerlendirebilseydi beyazlar çok kolay bir şekilde mat edebilirdi konumu. Fakat şu anda öyle bir durum yok. F çarpı E5 almış Li Di ve F çarpı E5'in ardından Li Di'nin diğer hamlesi B5 oluyor. B5'in olayı şu. Eğer A çarpı B5 alınırsa A piyonunu sürüyorum. At çarpı B5 alınırsa bir tane şah F'de oynuyorum bu çatallardan kaçmak için. Ardından belki kale C6'dan aktarabilirim diyor. Burada Ding Liren A çarpı B5 almış ve A4'e müsaade etmiş. A4'ün ardından şah G3 geliyor Ding Liren. Bir şah yolculuğuna çıkabilir miyiz şah F5'e doğru? Ama diğer taraftan da mat etmemiz lazım. Yani hamle sınırlı. Nedir olay? A3, A2, kale B1. Oyun bitti beyazlar adına. Beyazların bu süre içerisinde bir fikir bulması lazım. Şah G3'ün ardından A3 hamlesi geliyor ve bu A3'ün ardından da tabii ki şu şahı ikinci yataydan neden kaçtığı önemli. Kaleyi oynayabilmek için bu şah ikinci yataydan kaçıyor. Çünkü D1 vezirle beraber şah çekilsin istemiyordu Ding Liren ve şimdi o hamlenin ekmeğini yeme zamanı. Kale F1. Kale F1 ile beraber siyahlar, yani fazlalığın iki tane veziri olan siyahlar bir anda kale F8 ile beraber mat olmakla burun buruna geliyor. Buradaki atların bir sorun çıkartacağı belliydi. Fakat bu sorunun bu kadar ölümcül olmasını beklemiyordu herhalde Li Di. Ve kale B3 şah çekiyor burada. Kale B3 şahın ardından şah G2 oynanıyor. Ve Li Di diyor ki tamam, G6'daki atı ortadan kaldırırsak problem çözülmüş olur. Kale çarpı G6 vuruyorum ben diyor. H çarpı G6'nın ardından beyazlar Bir şey yapmak zorunda artık. Yine mat etmek zorunda çünkü siyahların hamlesi A2. A2'nin ardından beyazlara verilen sürenin sonuna geldik. Çünkü kale B1'den sonra bir A1, A2'de vezirim var. Bir de D2'de vezirim var. Fazladan iki vezirle oyunu kazanıyorum. Fakat bu A2 hamlesinden sonra satranç sorusu çözmek isteyen arkadaşlar için bir 4 hamlede mat sorusu devreye girmiş oldu. Çünkü burada Ding Liren, tabii şöyle yapalım. Satranç sorusu çözmek isteyen arkadaşlar videoyu durdurup bu 4 hamlede matı, hatta sizin için biraz daha şey yapayım, 3 hamlede matı, bir hamlesi biraz daha saçma, oyunu uzatmak için siyahların hamlesi, onu bulabilirsiniz diyeyim. Elbette durduranlar veya hemen bulanlar olmuştur. Ding Liren de belki de hemen bulanlar arasında at C8 hamlesini oynuyor ve Li Di bu at C8 hamlesinden sonra oyunu terk ediyor. Ne yapabilirdik? Ne yapabilirdik? Yani kale G3 şah çekerek oyunu bir hamle uzatabilirdik ama ben D1'den vezire çıkayım. Çok vezirlerle, piyonlarla övünmüş oldu siyahlar. Bir vezire çıksın da ne oluyor görelim. Vezire bakmıyorum bile. At E7 şah çekiyorum. Şahın kaçabileceği tek kare var ve ardından kale F8'de mat edebiliyorum. Bu arada Ding Liren yani tabii ki müthiş bir konum. Yine müthiş bir hesap ve güzel bir at C8 hamlesiyle böyle bir varyantta oyunu bitirmiş oluyor ama gerçekten şu anda turnuvayı müthiş götürüyor Ding Liren. 4'te 4 ile devam ediyor ve tabii dediğim gibi bir şekilde 26 oyunu tamamlayarak adaylar turnuvasına katılmasını sağlayacaktır diye düşünüyorum. Çin Satranç Federasyonu bunun için gerekli adımlar atılmış gibi gözüküyor. Sıkıntı, daha doğrusu sıkıntı da demeyelim. İşin ilginç yanlarından bir tanesi şu. Dünya şampiyonu Magnus Carlsen 2011 Temmuz ayından bu yana Elo listesinde birinci lider ve hiç kimseye kaptırmadı. Yani burada 11 sene olacak yaklaşık. Hiç kimseye kaptırmadı. Fakat bu kalan işte 4 oynamıştı, 4 de burada oynadı, 8, 22 oyunu kaldı Ding Liren'in. Bu 22 oyun sonunda Ding Liren'in belki de Magnus Carlsen'in Elo'sunu geçme ihtimali var. Eğer böyle sürekli kazanmaya devam ederse tabii ki. Onun da hemen görselini sizlerle paylaşayım. Şu anda Ding Liren 3. sıradaydı bu maçları yapmaya başlarken ve 4 oyun sonunda 9 elo kazanarak şu anda 2. sıraya yükseldi. 2808 elonun sahibi şu anda ve Carlsen ise 2864 elo'da. Ya çok zor tabii ki Ding Liren'in burada Carlsen'i geçmesi ama böyle işte birer ikişer elo, birer ikişer elo 40-50 tane oyun oynayabilirse kalan sürede belki de Ding Liren'i dünya bir numarası görebiliriz. Ama öyle bir durum olduğunda gerçekten satranç kamuoyu herhalde başka bir şeyler tartışmaya başlar. Bu elo kavramı da veya işte bazı turnuva kavramları da tekrar gözden geçirilmeye başlar gibi gözüküyor. Neler olacak çok merak ediyorum. Adaylar turnuvasını daha çok merak ediyorum.
Kimler oynuyor adaylar turnuvasında tekrarlayacak olursam, Nepo oynuyor kaybettiği için Dünya Şampiyonluğu maçında. Ali Reza Caruana oynuyor Grand Swiss turnuvasından ilk iki geliyor geldiği için. Ve Duda oynuyor Dünya Kupası'nı kazandığı için. Recepov oynuyor FIDE geçtiğimiz turnuvaya, geçtiğimiz adaylara korona yüzünden katılmadığı için bu turnuvaya direkt katılmasına karar verdi Recepov'un. Ve işte 5 kişi böyle. 2 kişi Nakamura ve Rapport. Onlar da Grand Prix'den gelen oyuncular oldu ve 8. koltuk için işte Ding Liren gelir mi gelmez mi? Onun sorusu yaklaşık 2 ay içinde cevap bulacak. Haziran ayında adaylar turnuvası, ardından 2023'ün başında Dünya Şampiyonluğu maçı var. Bu heyecanlı serüvene siz de kesinlikle takip edin diyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Biraz uzun bir video oldu ama birkaç tane bilgilendirme de yapmam gerekiyordu. O yüzden kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda muhakkak görüşelim. Hoşçakalın.